Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle nail art deneyeceğim. Bilmiyorum yani başarabilir miyim, yapabilir miyim ama birkaç bir şey deneyeceğim yani. Umarım güzel sonuç alırım. O zaman başlayalım. Evet, şimdi ben Golden Rose'un 69 numaralı ojesini süreceğim. İlk şu orta parmaktan <laughs> başlamak istiyorum. Nedendir bilmiyorum. Hiçbir nedeni yok. Şimdi de Golden Rose'un 03 numaralı beyaz ojesini süreceğim. Şu an bir şeyler yapıyorum ama ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Bunun kuruması bir tık uzun sürebilir. Şimdi yine Golden Rose'un 102 numaralı ojesini süreceğim. Yani ben böyle bunları yapıyorum ama sonunda üstlerine ya da ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi de Pastel'in 264 numaralı ojesini süreceğim. Yine şöyle Golden Rose'un pembe ojesini süreceğim. 25 numara. Şimdi bu orta parmağımın uç kısmına da siyah oje süreceğim. Note'un 46 numaralı ojesine. Umarım mahvetmem yani. Şimdi bu siyah da kuruduktan sonra ikisinin kesişim yerine toplu iğneyle bu gri ojeden nokta nokta koyacağım. Mesela burası kalın oldu ya. Onu da yine şu şekilde yapabiliriz. Aynı ojeden yine damlatıyorum ben buraya. Şimdi yine kürdan batırıyorum. Bu kalın olan kısmın yanından çizgi çekeceğim. Böyle glitter ojemden alıyorum. Ve şu birleşim kısımlarına nokta nokta bırakacağım. Siyah kalpler deneyeyim ben bu tırnağıma da. Yine toplu iğnemin arkasına siyah ojeden alıyorum. Koyuyorum. Bir de uç kısmına yapacağım.
Bu ne oldu, tam bunun ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Bir şeyler yapmaya çalıştım ama bu uç kısımlarına da Flormar'ın PL459 numaralı ojesinden yine toplu iğneyle küçük küçük noktalar koyacağım. Ojelerim bitti. Yani ilk defa denememe rağmen bunlara böyle oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet, ben ojelerimi çıkartıp geldim. Şimdi yine birkaç tane daha bir şeyler denemeyi düşünüyorum. Ama önce beyaz sürmekle başlayacağım. Ben de bunları yaparken telefonumun hafızası doldu. Daha sonra şarj aletim bozuldu, telefonum kapandı ve bir daha açılmadı. O yüzden siz bunun tamamlanmasını ve buraları çok göremediniz. Zaten nokta nokta koydum, çok bir şey yapmadım. Dün küçük çaplı bir kalp krizi <laughs> geçirdim. O yüzden bir an telefonum bozuldu sandım. Çünkü asla açılmadı telefon. Neyse, o zaman şuna birkaç daha nokta bir şeyler yapalım. Daha sonra bitirelim.
Tırnaklarım bitti. Tabi gece yatınca bir tık bozulmuş bunlar. O yüzden moralim bir tık bozuldu ama yine de fena olmadı bence. Ben böyle kolay pratik şeyler yapmaya çalıştım. Çünkü fırçam falan yok. Ne yapayım, anca bu kadar oldu. Şurası bir tık birleşmiş birbirine. İşte dün yapıp bugüne kalınca bir tık şeyliği de bozulmuş. Ama yine de dediğim gibi fena da olmamış. Neyse işte bugünlük videom bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.